Başladı senin şikayetler?
Benim şikayetlerim 2 sene öncesinde başladı. Ağrılarımla beraber buraya geldim.
Herhangi bir düşme çarpma falan var mıydı?
Küçükken 2,5 yaşında yaşadığım bir sandalyeden düşme ve kırık sonrasında yaşanan sinir hasarı.
Dirsek bölgesindeydi değil mi?
Dirsek bölgemde sinirim ön kesilmişti.
Ha, kırığın iyi tedavi edilmiş mi eskiden?
Yok, tam olarak edilmemişti.
Aslında kırık tedavi edilmediği zaman genellikle böyle şeyler oluyor. Bazen ileriki dönemlerde hani hiç olmadık yerde o tam sinir arkasından geçiyor, komşuluğundan geçiyor ve orada sıkıştırma oluyor.
Hı hı.
Sen kaç yaşında hissetmeye başladın bu işi? Çocuklukta kaç yaşında oldu kırığın?
2 yaşında kırığım başladı.
Oldu ama senin Aha, ondan sonra ağrıların kaç yaşında başladı?
2 ameliyat geçirdim o dönem. 35 yaşında da ağrılarım başladı.
Ama o zamana kadar hiçbir şey yoktu değil mi?
Vardı ama hani şey, güçsüzlüğüm vardı.
Böyle az az.
Hani çabuk yorulmam vardı ama ağrım yoktu.
Sonra ne başladı? Senin ağrı yanında başka bir şikayetlerin de vardı. Onları da anlat istersen.
Ağrılarım vardı parmaklarımın üzerinde. Hatta kolum 20 gün boyunca şöyle yastık üzerine gezdirdim ben. Hani bir şekilde durduğu anda hafif ağrım olmazsa o şekilde pozisyonda durduruyordum. Sonrasında yine tekrar ağrılarım başlıyordu. 20 gün ağrı çektim. Sonradan ameliyatım oldum.
Bir de dirseğini hiçbir yere dokunduramıyordun galiba değil mi?
Evet, şurasındaki bir dokudan dolayı hiçbir yere elleyemiyordum. Zaten ellediğim anda şuraya kadar gelen bir ağrım oluşuyordu.
Asıl sorunun oydu bence yani. Hani en çok dirsek bölgesine en ufak bir şey bile pamuk bile dokunduramıyordun herhalde değil mi?
Hassasiyetim çok fazlaydı. Aşırı bir hassasiyetim vardı hocam.
Peki yani buraya geldim biz sana ameliyat önerdik. Ne ameliyat önerdik?
Şey, iki ameliyat sunmuştunuz. Bir dirsek ameliyatı olup kası için alma, bir de damar nakli olarak düşünüyorduk. Ama diğeriyle olayı çözdük galiba.
Ha, şimdi aslında senin parmakların geriye doğru kaçmaya başlamıştı.
<laughs>
Ana sorun oydu.
Evet,
Böyle arkaya doğru da kaçmaya başladığı için hani biz o bununla çözebilir miyiz? Sadece siniri ameliyat ederek tendonu ve işte parmak hareketlerini çözebilir miyiz bilmiyorduk.
evet,
Ama sana herhalde sinirini ön tarafa doğru naklettik galiba.
evet. İşte
Dirseğinde şu anda hassasiyet kaldı mı?
yok, kalmadı.
Rahat rahat dokundurabiliyorsun herhalde.
Çok rahat. İlk esnada bir psikolojik bir şeyim vardı ama 15-20 gün sonra attım onu çok şükür.
Peki bu parmakların geri kaçması ne zaman düzeldi?
O da ameliyat sonrasında bayağı bir sonrasında toparladı. Fizik falan başladık. Sonrasında toparladı.
Şu anda hissinde biraz sorun var.
Evet, sadece şu küçük parmakta biraz şey var. Biraz güçsüzlüğüm var ama çok şükür öncekine göre çok iyi.
Baş parmağınla yapabilir misin şu hareketlerini? Evet.
Yapabiliyorum.
Yani asıl onu da yapamıyordun galiba eskiden. Hiç yapamıyordun.
Hiçbirini yapamıyordum. Hiçbirini oynatamıyordum doğru düzgün.
Aslında birazcık daha kalsaydı zaten felce gidecekti o da. Ben onu söylemiştim sana ki pençeleşmeye gidiyordu.
Hı hı.
İyi ki zamanında geldin, zamanında ameliyat ettik seni. Yani biraz böyle senin güvensizliğin de vardı aslında bir miktar hani ameliyat olmamak konusunda.
Evet, çok şükür hocam. Evet.
Yani hiç böyle şey hani Bir ameliyat olayım da kurtulayım şeyin yoktu yani.
Yoktu açıkçası. Ben fizikte falan toparlayabilir miyiz mantığında gelmiştim açıkçası ama çok şükür ameliyattan sonra gayet mutluyum.
Evet.
Hepinize de çok teşekkür ederim gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Tekrar geldim, bizi ziyaret ettim. Bir sene oldu mu ameliyat olalı?
1,5 sene.
1,5 sene.
<laughs>
1,5 sene sonra bizi ziyarete geldin. Teşekkür ederim.
İnşallah hocam. Tekrar görüşürüz.
Görüşmek üzere. Sağ ol.
<laughs>